iki bin yirmi dört yılının ikinci kabine toplantısı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası geçti kameraların karşısına, bir dizi açıklamalarda bulundu. Yerel seçimlere vurgu yaptı. otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'yi tökezletme hayali kuranların heveslerini kursağında bırakacağız dedi Cumhurbaşkanı. Ayrıca bir diğer gündem maddesi F on altı satışına ilişkin ön onayın tamamlanmasıydı sevgili izleyenler. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başka neler söyledi? Açıklamalarında hangi detaylar öne çıktı ki konu önemli. iki bin yirmi dört senesinin ikinci kabinesi gerçekleştirildi. Kulak veriyoruz.
İnsanlık tarihinin de
Yılın ikinci kabine toplantısı Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yapıldı.
projeleri devreye alıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üç saat süren toplantının ardından açıklamalarda bulundu. Gündeminde yerel seçim vardı.
otuz bir Mart seçimleri yaklaşırken de milletimizi huzursuz edecek görüntüler ardı ardına gelmeye başladı. Terör saldırılarından eski Türkiye'den ödünç alınma provokatif çıkışlara kadar her türden oyun yeniden devreye sokuldu. Geçtiğimiz Mayıs seçimlerinde milletimiz bu gerçeği içerideki ve dışarıdaki tüm vesayet ve darbe heveslerine bir kez daha ispatladı. Yüzlerine çarpılan bu gerçeğe rağmen mahalli idareler seçimlerini ülkemizi tökezletmenin aracı haline dönüştürme hayali kuranların inşallah yine heveslerini kursaklarında bırakacağız.
Erdoğan'ın bir diğer gündemi F on altı satışıydı. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F on altı satışına ilişkin önemli aşamanın tamamlandığını duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri ile bir süredir yürüttüğümüz F on altı talebimizin de olumlu sonuçlanmasından memnuniyet duyuyoruz. Ülkemize yönelik kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte inşallah Türk savunma sanayi bundan sonra daha hızlı yol alacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesini de unutmadı. İki ayda yetmiş beş bin konutun teslim edileceğini söyledi.
Sadece ziyaret ettiğimiz beş ilimizde kurallarını çekerek hak sahiplerine teslim ettiğimiz konut ve köy evi sayısı otuz bir binin üzerindedir. İnşallah iki ay içinde deprem bölgesi genelinde yetmiş beş bin konutun teslimini gerçekleştireceğiz.
Takip eden dönemde de her ay on beş yirmi bin civarında konut ve köy evini hak sahipleriyle buluşturacağız. Böylece temel atmanın üzerinden bir sene geçmeden inşaatları bitirme sözümüzü önemli ölçüde yerine getirmiş olacağız. Yıl sonuna kadar hedefimiz iki yüz bin evi vatandaşlarımıza teslim etmektir.